Yıllardır zaman yolcusu olduğunu iddia eden bazı insanlar ortaya çıktı ve gelecekle ilgili ilginç olaylardan bahsettiler. Birisi insan ırkının yok olacağını, bir diğeri ise uzaylılarla tanışacağımızı belirtti. Komplo teorisyenleri zamanda yolculuğun gerçek olduğunu ve bunun şu anda bir sır gibi saklandığını iddia edip duruyor. Peki gerçekten zamanda yolculuk mümkün mü? Moskova Fizik ve Teknoloji Enstitüsü'nden Gordey Lesovik konuya ilişkin tüm dünyanın dikkati çeken bir açıklamada bulundu. İşte herkesin konuştuğu o iddianın perde arkası. ABD'li ve İsviçreli bilim insanlarının yürüttüğü çalışmanın temel fizik kurallarına ters düştüğü ve evreni yöneten kurallarla ilgili algıları kökünden değiştirme potansiyelinin olduğu belirtiliyor. Akademik bir dergi olan Scientific Reports'ta yayımlanan araştırmanın kuantum bilgisayarlarının işleyişine dair de yeni fikirler verebileceği düşünülüyor. Araştırmacılar, deneyin elektronlar ve kuantum fiziği kullanılarak gerçekleştirildiğini ifade ediyor ve en basit benzetmeyle bilardodaki açılış vuruşuyla dağılmış olan topların tekrar başlangıçtaki yerlerine dönmesine benzer bir eylemi gerçekleştirdik diyor. Moskova Fizik ve Teknoloji Enstitüsü'nden Gordey Lesovik, zamanın termodinamik yönünün tersine hareket eden bir durumu yapay olarak yaratmayı başardık diyor. Bu deneyin gerçekleştirilmesini sağlayan zaman makinesi, elektronlardan ve kuantum bilgisayarları için kullanılan veri birimi olan kubitlerden oluşuyor. Günlük hayatta kullanılan bilgisayarlardaki ikili kodalama sisteminde birimler 0 ve 1 ile ifade ediliyor. 0 ve 1'lerin dizilimi ise kodun oluşmasını sağlıyor. Kubitler ise 0 ile 1 değerini almanın yanında her iki değeri de temsil edebiliyor. Yapılan zamanda yolculuk deneyinde kullanılan kuantum bilgisayarında kubitlerin giderek daha karmaşık bir şekilde 0'dan 1'e ve tam ters yönde veri birimi değerini değiştirdiği ifade ediliyor. Bu süreçte kodu oluşturan değer dizisi tamamen kayboluyor. Üçgen şeklinde duran bilardo toplarının tek ıstaka vuruşuyla rastgele dağılmasına benzetiliyor. Kuantum bilgisayarındaki bir diğer program ise kendi kendine evrilen bu kod kaosu içerisinden bir düzen yaratıyor ve kubitler başlangıçtaki noktalarına geri dönüyor. Yani araştırmacılar, ıstaka vuruşuyla dağılan bilardo toplarının bilardo masası üzerinde rastgele hareket ettikten sonra başlangıç noktalarına geri dönüp yeniden bir üçgen halinde durmalarına benzer bir eylemi, kuantum fiziği yoluyla gerçekleştirdiklerini ifade ediyorlar. Araştırmayı yürüten ekip, iki kubit ile çalıştıklarında, zamanı geri döndürme başarı oranının %85 olduğunu ifade ediyor. Kubit sayısı 3'e çıktığında ise bu oran %50'ye düşüyor. Araştırma ekibinden Gordey Lesovik, algoritmamız ileride daha da geliştirilebilir ve kuantum bilgisayarlarının karşılaştığı hataları azaltabilir, diyor. Bundan aylar evvel 2030 yılından geldiğini iddia eden gencin haberini şaşkınlıkta okuduk. Bir YouTube videosu ile ortaya çıkan Noah lakaplı genç, 2030 yılından geldiğini, bir zaman yolcusu olduğunu söylüyordu.
Bu gencin bir takım iddiaları mevcuttu. Donald Trump'ın 2020'deki başkanlık seçimlerinde yeniden seçileceğini, Bitcoin'in daha çok kullanılacağını, 2021 yılına kadar yapay zekanın çok daha önemli bir yere sahip olacağını, insanların saatte 900 kilometre hızlara ulaşan elektrikli araçlar üreteceğini söyleyen genç adamın sarsıcı iddiası ise 2028 yılıyla ilgili söylemişti. İnsanoğlu bu yılda Mars'a ulaşmayı başaracak ve aynı zamanda zaman yolculuğunun keşfedildiği dünya kamuoyuna açıklanacağını iddia etmişti. Noah isimli bu genç daha sonra yalan makinası testine girdi ve testten geçti. Peki gerçekten zaman yolcuları var mı? Şimdilik hayal gibi ama neden olmasın, değil mi? Bu tarz videoların devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.